Yeniden hepinize merhabalar, hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün yayında yine müstakil evlere, köy evlerine bakacağız birlikte. İlanları gezeceğiz, fiyatları görüp piyasanın nabzını tutmuş olacağız. Sizin de videonun altına her zaman olduğu gibi değerli görüşlerinizi bekliyor olacağım. Gerek paylaştığım yerlerle alakalı mevkileri biliyorsanız bilgilerinizi yazabilirsiniz. Gerekse paylaştığım yerlerin fiyatlarıyla alakalı yorumlarınızı da görüşlerinizi de videonun altına yazabilirsiniz. Biliyorsunuz özellikle yeşil yerlere odaklanmaya çalışıyorum ağırlıklı olarak ve fiyat performans olarak da muadillerine göre biraz daha başarılı görünen yerleri derliyorum sizin için. Ama takdir her zaman olduğu gibi sizin. İlanlara hemen başlayacağız ama yayının başında videoların devamı için hala kanala abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Bugün ilk ilanımız Uşak'tan olacak. UŞAK-EŞME Dereli Köyü'nden 440 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev ilanı. Evin fotoğraflarına bakarken bir yandan da evle alakalı bilgileri size aktaracağım. Ev tabii ki kötü durumda, masraflık bir hayli durum var. Zaten fiyatından da anlaşılacağı üzere. 440 bin lira satış fiyatı demiştim. UŞAK-EŞME Dereli Köyü'nden toplam metrekaresi 98 metrekare olarak girilmiş, bina yaşı 31 ve üzeri. Oda sayısı ilana 1,5 artı 1 olarak girilmiş, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Sahibinden verilen bir ilan aynı zamanda görüyorsunuz bir hayli bakıma, tadilata muhtaç durumda. Bu da evin bulunduğu çevreden, muhitten bir görüntü. Açıklama kısmında güneş enerji sistemi aktiftir denmiş. Odaları geniş, ferah, aydınlıktır. Banyosu, mutfağı temiz kullanılır durumdadır. Elektrik su aboneliği mevcut denmiş. Köy kalabalık bir köy bilgisine yer verilmiş. Ayrıca köyde sabah ve akşam olmak üzere dolmuş bulunuyormuş. Ulaşımla alakalı bu bilgiye de yer vermişler. Fotoğraflarda görüyorsunuz. Ciddi olarak bir bakım ihtiyacı söz konusu. Böyle bir balkon da var. UŞAK-EŞME Dereli Köyü burası. Burayı bilen izleyicilerim de bilgilerini yazabilirler. Burası nasıl bir yerdir? Buradan bir yer alınır mı? Buraya para harcanır mı? Bilenler videonun altına yazsınlar. 440 bin liraya sahibinden verilen bir ilan. Fotoğrafları gördünüz. Evi de dışarıdan bir kez daha böyle görmüş olalım ve harita üzerinden konumuna bakalım. Evet, harita üzerinde UŞAK-EŞME Dereli Köyü'ne yakınlaşıyorum. Uşak'ın güneybatısında kaldığını görüyoruz. Nazilli, Uşak ve Denizli üçgeninin tam ortasında kalıyor.
Evin olduğu yere çok yakın bir sağlık evi varmış. Dereli Köyü Sağlık Evi yürüme mesafesinde. Eşme merkeze ve Eşme İlçe Devlet Hastanesi'ne 17 kilometrelik bir mesafe var. Burası Denizli merkezi 60 kilometre civarında, Uşak merkezi 63 kilometre bir mesafe söz konusu. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %30 oranında artış göstermiş. UŞAK-EŞME-DERELİ köyünden 440 bin liraya satışa çıkartılmış. Masrafa muhtaç bir müstakil ev sahibinden verilen bir ilan, ilan tarihi 23 Mayıs 2025. İlanla ilgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi son dönemin en çok rağbet gösterildiği yerlerinden birine gidiyoruz. Çanakkale'ye. Çanakkale Yenice Yukarı Karaaşık köyünden bir köy evi. Toplam 398 metrekare alan içinde 3+1 bir yapı. Yeşil bir mevki, güzel bir mevkiye benziyor. Satış fiyatı 1.600.000 lira. Yine evin dışarıdan fotoğrafını görüyorsunuz. İlan tarihi 23 Mayıs 2025. Bina yaşı 21 ila 25 arasında denmiş, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan, böyle bir havadar, manzaralı bir lokasyonda gördüğünüz gibi Çanakkale Yenice, Yukarı Karaaşık Köyü burası. Evin metrekaresi 100 metrekare denmiş, 3+1 demiştim. Kaz Dağları eteklerinde olduğu söylenmiş. Köyümüz dışarıdan göç almaktadır denmiş açıklama kısmında ilanın. Önü kapanmayacak bir manzaraya sahiptir. Çanakkale'ye 85 kilometre, Yenice'ye 13 kilometre, Çan Yenice yoluna 5 kilometre mesafededir. Açıklama kısmında ev 4 oda, 1 mutfak, 1 odunluk ve banyodan oluşmaktadır denmiş. Odalarda herhangi bir akma ya da rutubet yoktur, halen kullanılmaktadır. Bahçesinde meyve veren kiraz, erik, armut, ceviz, muşmula gibi birçok ağaç türü mevcuttur. Bilgisine de yer verilmiş. Çevreden bol bol fotoğrafları gördük ve evin içine geçtik. Evde hali hazırda yaşanmaya, taşınmaya elverişli gibi görünüyor paylaştıkları görsellere göre. Zaten hali hazırda kullanılmaktadır denmiş açıklama kısmında. Fiyatı 1.600.000 lira. Fiyat konusunda tabii ki yorum, takdir sizin. Görüşlerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Çanakkale Yenice'den, Kaz Dağları eteklerinden 1.600.000 liraya satışa çıkartılmış. Açık alan metrekaresi 298 metrekare olan, net 100 metrekare oturma alanı olan bir müstakil ev. Bol bol fotoğrafları gördünüz. Böyle odunluk alanı da mevcut. Kaz Dağları eteklerinde havadar bir lokasyonda. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım evin. Çanakkale Yenice Yukarı Karaaşık köyüne yakınlaşıyorum harita üzerinde.
Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 4 kilometre mesafede görünüyor. Yenice Devlet Hastanesi yaklaşık 9 kilometre mesafede. Çanakkale merkez ise eve 70 kilometre mesafede görünüyor. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %58 oranında artış göstermiş. Diğer mevkilere göre tabii bu daha yüksek bir artış oranı. Çanakkale'ye, bu yöreye rağbetin daha fazla olmasından dolayı tabii ki 1 milyon 600 bin liraya Çanakkale Yenice'den satışa çıkartılmış bir köy evi. Bu ilanla ilgilenenler de ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Ve şimdi Kırıkkale'ye gidiyoruz. Devamlı izleyicilerim bilirler, Kırıkkale civarından ülkemizin diğer mevkilerine göre, özellikle rağbetin fazla olduğu yerlere göre fiyat performans açısından başarılı evler çıkıyor, ilanlar çıkıyor. Bu da 1 milyon 190 bin liraya satışa çıkartılmış bir bahçeli müstakil ev. 350 metrekare arsa içinde 2+1 bir yapı. Görüyorsunuz bahçesini, toprak alanı da var, beton alanı da var bahçesinde. Evin oda sayısı 2+1. Böyle bir ekilebilir alan da mevcut toprak. Bina yaşı 31 ve üzeri denmiş. Mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Isıtma sobayla sağlanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. İlan tarihi 18 Mayıs 2025. Bahçe alanından bol bol fotoğrafları gördük. Yakınında market varmış. Alt katında kömürlük depo gibi bölümü bulunuyormuş. Pazarlık payı vardır, komisyon alınmayacaktır. Kendi yerimizdir bilgisine yer verilmiş. Aynı zamanda resmi imar durumu 3 kat, %40 kullanım alanı vardır bilgisine yer verilmiş. Açıklama kısmında. Bahçe alanından bol bol fotoğrafları gördük. Evet, yapının içinden fotoğraflara geçtik. Evin içi iyi durumda gördüğünüz gibi halihazırda oturmaya taşınmaya müsait görünüyor. Ve ilan eşyalı olarak girilmiş, eşyalar dahil olarak satışa çıkartılmış 1 milyon 190 bin liraya. Kırıkkale Merkez Karşıyaka Mahallesi burası. Masraflık bir durum olmadığını görüyoruz fotoğraflardan. Bol bol fotoğrafları gördük. Bir kez daha bahçe alanıyla beraber evi görmüş olalım ve konumuna bakalım. Harita üzerinde evin olduğu konuma yaklaşıyorum. Kırıkkale merkeze yakın bir yer zaten. Dolayısıyla çeşitli imkanlar mevcut. Kırıkkale merkez yaklaşık 2 kilometre mesafede ve yine evin olduğu yere yaklaşık 400 metre mesafede aile sağlığı merkezi mevcut. Dediğim gibi merkezi bir konum, o yüzden çeşitli imkanlar var. Buranın Ankara'ya mesafesine de bakalım. Ankara merkeze de yaklaşık 60-65 kilometrelik bir mesafe söz konusu. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %28 oranında artış göstermiş. Kırıkkale Merkez Karşıyaka Mahallesi'nden bahçeli müstakil ev 1 milyon 190 bin lira satış fiyatı. Bu ilanla ilgilenenler de linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi Burdur'a gidiyoruz. Burdur Yeşilova Salda köyünden bir müstakil ev, iki katlı bir yer 1 milyon 700 bin liraya satışa çıkartılmış. Toplam oda sayısı ilanda 3+3 olarak girilmiş. 1 milyon 700 bin lira, tekrar ediyorum satış fiyatı. Burdur Yeşilova Salda köyünden. Toplam metrekare brüt 270 metrekare denmiş. Bina yaşı 21 ila 25 arasında. Yine binanın dışarıdan görüntüsü ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. İlan tarihi 23 Mayıs 2025. Salda Gölü'ne yürüme mesafesinde denmiş bu arada açıklama kısmında. Her katta 3 oda var denmiş. Mutfak, banyo mevcut. Bahçesi var. Ana cadde üzerinde manzaralı ferah bir yer. Bilgilerine yer verilmiş. Tabii bir yer almadan evvel her zaman gidip kendi sorgulamalarınızı yapın. İlgili yerin belediyesine gidip tapuyla alakalı herhangi bir sıkıntı var mı, satışa engel bir durum var mı? Her zaman bir yer almadan önce kendi araştırmalarınızı yapın. Fotoğrafları görüyorsunuz. Evin içinde, odalarda tadilatlık herhangi bir durum yok gibi görünüyor. Evi bir kez daha böyle dışarıdan görmüş olalım ve harita üzerinden konumuna bakalım. Burdur Yeşilova Salda köyüne harita üzerinde yakınlaşıyorum. Burdur'un bir hayli Burdur merkezin bir hayli batısında kalıyor gördüğünüz gibi. Açıklama kısmında Salda Gölü'ne yürüme mesafesinde olduğu belirtilmiş. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi haritaya göre 7 kilometre mesafede görünüyor. Burası Denizli merkezi 55 kilometre civarında ve Burdur merkezi de yaklaşık 60 kilometrelik bir mesafe var. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %23 oranında artış göstermiş. Burdur Yeşilova Salda köyünden Salda Gölü'ne yürüme mesafesinde olduğu belirtilen 1 milyon 700 bin liraya satışa çıkartılmış iki katlı bir müstakil ev. Bu ilanın linki de ilgilenenler için açıklama kısmında olacak. Şimdi yeniden Uşak'a gidiyoruz. Uşak Eşme Balabancı köyünden geniş bir arsa içinde müstakil ev. Gördüğünüz gibi yeşil bir mevki, 1 milyon 600 bin lira satış fiyatı, sahibinden verilen bir ilan. Açık alan metrekaresi ilanda 466 metrekare olarak girilmiş. Evin oda sayısı 2+0 denmiş. İlan tarihi 21 Mayıs 2025. Bu da güzel bir fotoğraf olmuş, görüyorsunuz çiçeklerle beraber. Bina yaşı 31 ve üzeri, 2 oda, 1 mutfak, 1 banyosu bulunmaktadır denmiş. Ayrıca arka tarafında geniş bir depo alanı mevcuttur. Köy manzaralı balkonu ve geniş bir bahçesi vardır gibi bilgilere yer verilmiş. Pazarlık payının da olduğu belirtilmiş. Evin içinde tabi bazı odalarda, bazı kısımlarda bazı iyileştirme çalışmalarına ihtiyaç olabilir. Bu da mevkiden bir fotoğraf.
UŞAK-EŞME BALABANCI KÖYÜ burası. 1 milyon 600 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Açık alan metrekaresi 466 metrekare. Evin net metrekaresi ise ilanda 70 metrekare olarak girilmiş. Evet, fotoğrafları gördük. Harita üzerinden konumuna bakalım. Harita üzerinde evin olduğu konuma yaklaşıyorum. UŞAK-EŞME BALABANCI köyüne. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 3,5 kilometre mesafede görünüyor haritaya göre. Eşme merkeze yaklaşık 10 kilometrelik bir mesafe var. Uşak merkeze ise yaklaşık 60 kilometrelik bir mesafe söz konusu. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %30 oranında artış göstermiş. UŞAK-EŞME BALABANCI köyünden bahçeli bir müstakil ev 1 milyon 600 bin lira satış fiyatı. İlgilenenler için bu ilanın linki de videonun altında olacak. Ve şimdi Denizli'ye gidiyoruz. Denizli Honaz Kaklık Mahallesi'nden bir bahçeli müstakil ev ilanıyla yayına devam ediyoruz. Denizli'nin Honaz ilçesinden de böyle bahçeli müstakil evler çıkıyor. Devamlı izleyicilerim bilirler. Gayet başarılı ilanlar da çıkıyor fiyat performans açısından. 1 milyon 790 bin lira satış fiyatı. İlan tarihi 23 Mayıs 2025. Toplam 300 metrekarelik alan içinde 2+1 bir 100 metrekarelik ev. Bina yaşı 21 ila 25 arası denmiş. Isıtma doğalgaz kombi ile sağlanıyormuş. Sahibinden verilen bir ilan bu da. Bahçe alanından bir fotoğraf gördüğünüz gibi. Evler böyle birbirlerine yakın değil, gayet geniş, ferah bir mevki gibi görünüyor. Denizli Honaz, Kaklık Mahallesi burası. Çarşı pazara 2 dakika denmiş ilanın açıklama kısmında. İçi yenilenmiş, önü açık gibi bilgilere yer verilmiş. Bahçe alanıyla beraber evin fotoğraflarını gördük. Bahçesinde de kısım kısım böyle toprak alanlar da mevcut. Evin içine geçtik. Evin içinin yenilenmiş olduğu zaten belirtilmiş ilanın açıklama kısmında. Dolayısıyla tadilatlık herhangi bir durum söz konusu değil gibi görünüyor. Evet, fotoğrafları gördük. Hemen konuma gidelim. Harita üzerinde evin olduğu konuma yaklaşıyorum. Denizli Honaz Kaklık Mahallesi'ne. Denizli'nin biraz doğusunda kaldığını görüyoruz. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 600 metre mesafede görünüyor. Evin Denizli merkeze mesafesi ise yaklaşık 30 kilometre civarında. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %33 oranında artış göstermiş. Denizli Honaz Kaklık Mahallesi'nden bahçeli müstakil ev 1 milyon 790 bin lira satış fiyatı. Bu ilanla ilgilenenler de ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Bugün de sizin için derlemiş olduğum ilanlar böyleydi. Sizin de değerli görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum her zaman olduğu gibi. Aynı zamanda siz nerelerden bir yer düşünüyorsunuz, hayal ediyorsunuz? Bunları da videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu kapatırken temennimiz her zaman olduğu gibi aynı. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.